Sempozyum açış konuşmalarını yapmak üzere Düzenleme Kurulu Başkanı, Hollanda Rotterdam Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Akgündüz'ü kürsüye davet teşrif ediyorum. Teşriflerini arz ediyorum.
Hocalar saat tutmalı yoksa aşarlar vakitlerini. Sayın Bakanım, çok kıymetli milletvekillerim, değerli valim, değerli belediye başkanım, çok kıymetli rektörüm ve değerli bilim adamları, hanımefendiler, beyefendiler, ben 15 dakika sürecek bu açış konuşması sırasında öncelikle ben hem Darende hem de Aksaray'daki çok kıymetli ve çalışkan belediye başkanımı tebrik ederek sözüme başlamak istiyorum. Çünkü SOMUNCU Baba tıpkı Abdülkadir Geylani, tıpkı Şah-ı Nakşibend, tıpkı başka kutuplar gibi Kutbu Azam bir insan. Yani manevi ilmimizi ışıklandıran büyük bir güneş. O güneşin ışığı her yere yetecek kadar da fazla. Onu özellikle ifade edeyim. Manevi bataryaları teçhiz edilmemiş bir millet, maddi bataryaları ne kadar mükemmel donatılmış olursa olsun bir gün yıkılmaya mahkumdur. Tarih biz Müslümanların İslam'ı yaşamamız ve doğru İslamiyet'e, İslamiyet'e layık doğruluğa sarılmamız halinde fevkalade başarılar ve zaferler elde ettiğimizi, aksi takdirde sıkıntılar ve mağlubiyetler içine düştüğümüzü ortaya koyuyor. Hanımefendiler, beyefendiler, bu açıdan baktığımızda Osmanlı Ulu Çınar'ın Bizans İmparatorluğu karşısındaki fetih ve zaferlerin arkasında Akgündüz, Akçakoca ve Koca ve Köse Nihatlar kadar İslam aleminin değişik bölgelerinden ve özellikle Horasan'dan gelen erenlerin, yani Sadreddin Koneviler, Mevlana Celaleddin Rumiler ve Şeyh Edebalılar'ın da bulunduğunu açıkça görüyoruz. Aynı şekilde Hristiyan alemini dize getiren ve onların korkulu rüyası olan Yıldırım Bayezid'i Niğbolu zaferini kazanırken zannetmeyin ki sadece Ali Paşalar ve Timurtaş Paşaların kumandasından istifade etmiş. O aynı zamanda Şeyh Hamidi Bey'in veya SOMUNCU Baba, Ekmekçi Koca tabir edilen o büyük Kutbu Azam, Şeyh Abdurrahman Erzincani ve Emir Buhari'nin manevi imdatları altında bu başarılara ve zaferlere parmak bastığını söylemeden geçemeyeceğim. Hanımefendiler, beyefendiler, bilirsiniz Osmanlı Devleti'nin tabir yerindeyse onu 600 sene ayakta tutan dört ana ayağı var. Bunlardan birisi elbette ki Fatihlerin, Yavuzların içinde yer aldığı Gaziyan Rum, ki Köse Mihaller vesaireler, Timurtaş Paşalar bunlardan en önemlileri. İkinci bir grup ise, bu da çok önemli, en az Fatihler, Yavuzlar, Sultan Hamitler kadar önemli olan bildiğiniz gibi Abdalan Rum. Bu da çok önemli bir nokta. O da orada Abdalan'dan kasıt bizim aptal diye kullandığımız mana değil. Yani manevi mürşitler ve kutuplar manasında Şeyh Edebali'yi ve SOMUNCU Baba'yı ve Fatih Sultan Mehmet'i manen ve maddeten Fatih haline getiren Akşemseddin'i, Bıyıklı Köse'yi vesaireyi bu noktada zikredebilirsiniz. Üçüncü önemli direk ve temel dayanak ise o da Baciyan Rum. Hanımlar, anneler, bacılar, sizlersiniz Fatihleri, Yavuzları yetiştiren. Gerçekten de Halime Hatun'dur Osman Gazi'yi yetiştiren ve nihayet Fatih Sultan Mehmet'i de yetiştiren o Baciyan Rum arasında yer alan insandır. İş adamları geriye kalmadı. Hayır, dördüncü önemli kol ve dayanak da direkt de, o da önemli bir nokta, Ahiyan Rum. Yani İslamiyet'in getirdiği Fütüvvet Teşkilatı'nın, Müslüman Türk medeniyetinde alınmış şekli olan Ahi Teşkilatı'nı temsil eden esnaflar, sadece maddi kazancı değil, nesillerin de manevi kazancını ihmal etmeyen esnaflar, Osmanlı Ulu Çınarı'nın gerçekten 600 sene ayakta durmasına vesile olan önemli bir direk. Beyler, hanımefendiler, ben önemli bir olayı zikretmek istiyorum. Bunun belgesini de yayınladım. Sene 1919, İstanbul işgal altında. Ve ne acıdır ki işgal devletleri İstanbul'un boğazına kadar girmiş. Osmanlı Devleti'nin saraylarını tehdit ediyor. İşte bu sırada Fransız Dışişleri Bakanı kendi büyükelçisine bir mektup yazıyor. Diyor ki şayet İngilizler ve İtalyanlarla anlaşsak ve İstanbul'da zaten Osmanlı ordusu kalmadı. İstanbul'da hepsi terhis edildi askerler ve silahları alındı. Biz İstanbul'un fiilen hakim haline gelsek senin kanaatin ne olur? Büyükelçinin Dışişleri Bakanlığı'na, yani Fransız Dışişleri Bakanlığı'na yazdığı mektup SOMUNCU Baba'nın ve benzeri.
Eserlerinin kıymetini ortaya koyuyor. Diyor ki, evet, sizler şu anda Osmanlı Devleti'ni birkaç yüz askerle tamamen ortadan kaldırır ve İstanbul'un hakimi haline gelirsiniz. Bu maddi sebepler açısından böyledir. Ama diyor, İstanbul'da en az 1000 yerde yükselen, Allahu Ekber sadalarıyla coşan manevi bir kara ordusu var ki Fransa değil, bütün Avrupa devletleri kıyamete kadar bunları yıkamaz. Bunlar camiler, camilerin çevresindeki medreseler ve medreselere yakın olan zaviyelerden yükselen Allahu Ekber sedalarını mele-i alaya yükselten maneviyat erenleridir diyor. Gerçekten de Somuncu Baba ve benzeri şahsiyetler Müslüman Anadolu'nun bir nevi Müslüman Türk tapusu haline gelmişlerdir. Şimdi gelelim sonuncu olaya. Onunla ilgili de konuşmamızda da belirteceğim. Ama bu açış konuşmasında bir iki hususa değinmeyi vazife addediyorum. Nerede bizim şekerler? Evet, sağ olun, teşekkür ederim. Hanımefendiler, beyefendiler, ben bir bilim adamı. Ne Aksaraylıyım ne Darendeliyim. Ama Somuncu Baba'nın manevi imdadına inşallah mazhar olmuş bir ilim adamı. Elimden gelen gayreti gösterdim. Önceleri 150-200 belge ki bir kısmını dışarıda gördünüz. Daha sonra ise 2000 küsur belge elime bulaştı. Ve tespit ettiğim noktalar şudur. Bu çok önemli bir olay. Önce birinci tespit şu. Biliyorsunuz Somuncu Baba'nın nesebi. Bu çok önemli bir olay. Bunu açıklamadan önce bir şeyi ifade etmek lazım ve ezberlemek lazım. Bildiğiniz gibi Somuncu Baba Kutbu Azam. Dolayısıyla büyük bir kutup. Biraz önce kıyaslama yaptık. Ve bunun tarikatta biz ona çok enteresan şecere-i hasebiyesi diyoruz. Hasan Kamil Hocam burada. Eski Osmanlı Devleti'nde tarikattaki şecereye şecere-i hasebiye derler. Ama soy sopunu ifade eden şecereye şecere-i nesebiye derler. Şu gördüğünüz aslı 6,5 metre olan şecerede Somuncu Baba'nın hem şecere-i hasebiyesi, tarikat şeceresi, hem de şecere-i nesebiyesi var. Tespitimiz şu: bir, şecere-i hasebiye itibariyle Somuncu Baba bir halveti şeyhidir ve cennetidir. Ne demek hocam bu? Bu şu demek, çok kıymetli bu sahanın profesörü olan hocalarım var. Bunlar kendilerini belli etmezler. 10 sene koskoca Ulu Cami'nin yapılmasında tüm işçi ve mimarlara ekmeğini ve Bir halde kimse onun manevi bir kutup olduğunu anlamamıştır. Tabii ki Emir Sultan Buhari dışında. Ve bildiğiniz gibi Ekmekçi Hoca derlermiş. Somuncu Baba derlermiş. Adı bu. Halbuki Şeyh Hamid Veli'dir kendisi. Büyük bir allamedir. Hem zahiri hem batini ilimler. Ne zaman ki Yıldırım Bayezid kendisinin yakını olan Emir Sultan Buhari'ye gel de şu Ulu Cami'deki açılış vaazını sen ver deyince, hayır, asrın kutbu azamı varken ben ona cesaret edemem deyince çıkmış oluyor. Diyor ki o ekmekçi koca dediğiniz Somuncu Baba. Dolayısıyla Somuncu Baba bu sırrı faş olunca halvetilik ve celvetilik gereği hemen yanına Akşemseddin'i ve buradaki Baba Yusuf Hakiki oğlunu, yine büyük ikinci oğlu olan Muhammed Said'i alarak Aksaray'a doğru geldiğini bütün tabakat kitapları söylüyor. Bazıları ihtifa etti diyor, gizlendi diyor. Bakınız bu önemli bir nokta. Ve oradan da burası bir vaka. Biz hiçbir ilim adamı, Ahmet Akgündüz de dahil, halvetilik ve celvetilik sebebiyle %100 Somuncu Baba'nın şuradadır, buradadır şeklinde söylemesi mümkün değil. Ancak kaynakları konuşturur, belgeleri anlatır. Nitekim biz de kitabımızda onu yaptık. Ama bana göre o ki Cenab-ı Hak onun hayatını gizlemiş, mematında da gizli, ölümünden sonra da o gizlilik perdesi devam ediyor. Benim şahsi kanaatim %100 değil. Konuşulanlar %80'e ulaşabilir sadece. Bu birinci hakikat. İkinci hakikat, bu da çok önemli. Bir defa hiç kimse inkar edemez. Binlerce belgeyle ispat ettik ki Somuncu Baba'nın Baba Yusuf Hakiki denilen en büyük oğlu, ilimler açısından kendisi kadar manevi makama sahip olan bu zat, ki elimizdeki divanı onu ispat ediyor. Aksaray Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Çok güzel neşretmişler. Allah onlardan razı olsun. 3-4 dakikam kaldı, merak etmeyin. Uyuyacağım 15 dakika. Ve bu zat kesin burada. Ben geldim, ben geldim. Burada bizzat mezar taşlarını okudum. Baba Yusuf Hakiki'nin çocuklarının isimlerini ortaya çıkardım. Ha, gelelim öteki perdeye. Elimizdeki 2000 küsur arşiv belgesi ki önemli kısımlarını 33 tane ferman var. Ferman, burada İslam alimleri var. Mecelleye göre ferman ve defteri hakani kayıtları İslam hukukuna göre inkar edilemez yazılı delillerdir. O fermanlara göre Somuncu Baba'nın 3 oğlu alem verilir. Muhammed Said Efendi, Halil Tıbi Ekber diyorlar ona, bir de Halil Tıbi Esgar diyorlar. Zaten tam Yavuz Selim zamanından beri tapu tahvil defterleri, fermanlar bunu gösteriyor. Temettuat defterlerinde bunların kaç kişi oldukları vesaire de belirleniyor. Bu da ikinci Dolayısıyla Cenab-ı Hak lütfetti, bunlar ortaya çıktı. Geliyorum üçüncü noktaya. Dördüncü noktayla bitireceğim. Beyler, hanımefendiler, ben 1995'te kaleme aldığım 250 sayfalık eserde muhterem Sadi Somuncuoğlu ağabeyle, ben ağabey diyorum çünkü sevdiğim bir insan, onunla evinde vesairede görüştüm ve Aksaray'a geldim. Şu ortaya çıktı. 40-50 sene, 10 sene, 15 sene aralıklarla Somuncu Baba'nın Baba Yusuf Hakiki'den gelen neslinin en son şeyi Sadi Somuncuoğlu olduğu ortaya çıktı. Öteki tarafta ise yine 50 sene, 40 sene, 30 sene aralıklarla Hamidüddin Ateş ve de zatıyla yine Somuncu Baba'nın Halil Tibi neslinden gelen çocuğu olduğu ortaya çıktı. Ama Akgündüz bunu hiçbir zaman %100 ispat edemedi. Ne zaman ki Somuncu Baba'nın bir diğer neslinin torunu olan Naci Ateş, elindeki 33 ferman, 2000 küsur belge ve 6,5 metrelik bu eserle geldi ve bu şecereyle şu anda Somuncu Baba'nın dördüncü bir özelliği çıktı. Dördüncü hakikat o. Eskiden biz Hamidüddin Efendi'nin evlat Resul olduğunu Abdurrahman Erzincani ile evlenme sebebiyle ortaya koyuyordu. Ama bu belgeyle tamamen mesele ortadan kalktı, problem ortadan kalktı. Nasıl? Hemen göstereyim. Bakın bu şekilde buradan başlıyor. Ve bu şekilde iki şey, bura önemli. Bu şecerede iki şeyden kasıt, birisi şecere-i nesebiyesi. Yani bizatihi Peygamberimize kadar ulaşan şeceresi. Bakın şu kısım o. Zaten farklı yazılmış. Niye? Her 30 senede, 20 senede bir hattat değişmiş. Nakib-ül Eşraf dediğimiz Evlad-ı Resul Bakanlığı'na gitmişler. Onu yenileri ilave etmişler. Yani bunu özellikle ifade ediyorum. Nereye kadar geliyor? Şuraya kadar geliyor. Bu şecere-i nesebiye. Hocam yalnız bir iki cümle bilgi vereyim. Bir dakikam kalmış, müsaade ediyor musunuz? Yani 2 dakika alır Sayın Valim, merak etmeyin. Sizi çok yormayacağım. Şimdi bakın, şecere-i nesebiyesi önemli bir konu çünkü. Bakınız. Ne yapmış? Şecere bu. Nesebinin şeceresi. Burada Hazreti Resulullah'tan başlıyor. Hazreti Zeynel Abidin'den gidiyor. Geçiyor orada. Seyyid Hüseyin'e varıyor. Ahmet Horasani'ye varıyor. Sen tut gel, delikanlısın, yanında tut.
Arkasından Osman Rumi'ye geliyor ve de Seyyid Muhammed Kerhi'ye kadar ulaşıyor. Seyyid Süleyman'a geliyor, Tarikat-ı Halvetiye'nin önemli bir şahsiyeti. Hasan Rumi'ye ulaşıyor. Basra'da oturan Seyyid İbrahim yine bu nesilden daha henüz Darende ve Aksaray'a ayrılmadı. Ve nihayet Seyyid Musa'ya geliyor. Bu Kayseri'de bildiğiniz gibi Arçakariye'de, Arçakariye adı üstünde. Ve ondan sonra ikiye bölünüyor. Onun oğlu Somuncu Baba ve Somuncu Baba'nın dört çocuğu Seyyid Şeyh Yusuf Baba Hakiki. Neden Şeyh diyor? Çünkü kendisinden sonra Kutb-ı Azam'la en layık olan talebelerinden biri o. Somuncu Baba'nın arzusu oğlunun Kutb-ı Azam olması. Ama manevi ikaz gelince Kutb-ı Azamlığı Hacı Bayram Veli Hazretlerine veriliyor. İkinci bir oğlu Şeyh Halil Taybi Ekber, Seyyid Mehmet Said Taybi, Seyyid, ondan sonra ve Mahmude. Ondan sonra ise tabi Darende kolu uzun uzun gidiyor ve Darende kolundan sonra Aksaray koluyla alakalı biraz sonra bilgi vereceğim ama sadece söylüyorum. Evvela Hamidi Veli, Hamidi Veli'nin sonra Baba Yusuf Hakiki, iki tane oğlu var. Şeyh Evhadüddin ve Şeyh Safi ve onların kızları var Evhadüddin'in, Zeynep Hanım, Fatma Hanım ve ondan sonra da ta en son söylüyorum, arada hiçbir ayrılık ve inkıta yok. En son yazdığımız Kazım, kimse bu Kazım? Sizin değil mi? Nazlı, İzzet, Abdullah, Meymune vesaire ve Sadi Sonuncuoğlu buraya kadar kesiksiz geliyor. Aynen Darende kolu da tıpkı kesiksiz geldiği gibi. Ve son cümle. Beyler, buradan başlayan ve maalesef 1000 metre kadar kesik olan bu şecere, biz onu tamamladık. Elimizde belgeler var. Hasan Kamil Hocam bilir. Başka şecerelerden tamamladık hocam. Burada ise şecere-i hasebiyesi, tarikat şeceresi ortaya çıkıyor. Ta geliyor, geliyor, geliyor. Bir ara Nakşibendiliğe dönüyor. Süleyman Nihani vesaire vesaire. Ama Aksaray kolundaki tarikat, yani şecere-i hasebiyeyi tespit edemez. Onu özellikle ifade ediyorum ve son cümlem şu. Sayın Valim, Bakanım, kıymetli milletvekilleri, Somuncu Baba bir güneş. Bu güneşten ayrılan büyük bir yıldız şu anda Aksaray'da.
Ne malum Akgündüz'e göre %20, belki bir kısım bilim adamlarına göre %80, Somuncu Baba da belki burada. Onu bilemiyoruz. Kesin konuşamayız. Ama kesin olan Baba Yusuf Hakiki ve torunları burada ve evlat-ı Resul. Bu çok önemli bir olay. İkinci bir olay ise üç oğlu ve bir kızı Darende'de. Ve bunların nesillerine ait yüzlerce belge de elimizde. Dolayısıyla hem Darende'nin hem de Aksaray'ın, hatta Bursa'dan da katılması lazım. Somuncu Baba gibi bir maneviyat güneşine sahip çıkmasını memnuniyet ve şükranla karşılıyor. Başta belediye başkanı olmak üzere ona destek veren herkese teşekkür ediyorum. Allah Somuncu Baba'nın şefaatinden bizi mahrum eylemesin diyerek sözümü sona erdiriyorum efendim. Sağ olun.